Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Battlefield bir Fetih, Battlefield birde Fetih modunda oynayacağız. Az önce bir kayıt aldım ve çok güzel bir maç attık. Ee, gerçekten çok güzel bir maç attık. Ee, gözcü oynadım. Ee, askeri özelleştir kısmından göstereyim mi? Ee, gözcü sınıfında oynadım. Ee, Rus tüfeğiyle oynadım ve inanılmaz güzel bir maç aldık. Bir öncekini kaybetmiştik falan ama çok güzel gidiyorduk. O B S'te sıkıntı çıkmış. Videonun sadece bir salisesini kaydetmiş <laughs> vatandaş. Neden öyle bir şey yaptı konusunda hiçbir şeyim yok. Çok sinirlendim o yüzden ama neyse dedim, tekrardan geldim. Ee, bir önceki videoda söylediğim şeyleri tekrarlamayacağım ama şöyle bir e, şey yapmak gerekirse ben dün oyunu oynarken destek sınıfında rütbe elli oldum yanlışlıkla. <laughs> Normalde dün video çekecektim. Şu an e, yirmi sekiz Eylül tarihinde çekiyorum ben bu videoyu ama e, dün ya internetim nihayet geldi. Şuradan, bu arada on bir tane Battle Pack vardı. on birini de açtık ve güzel şeyler de çıkmıştı ya. Vallahi çok sinirim bozuldu. Güzel şeyler çıkmıştı böyle, ee, işte ne denir onun adına. Şuradan bir de biraz harita bakıyorum da neyse şunu da girelim ya. Zaten bekletecek bizi. O zaman şuna mı şey yapsak? Ya buna girelim bakalım. Ee, ben de o sırada anlatayım. İşte on bir tane Battle Pack açtım. Vasıtalara, ha, araçlara, topçu kamyonuyla taarruz kamyonuna iki tane skin açıldı. Ee, sonra silahlara güzel şeyler açıldı da neyse artık. Zaten kullanmadım silahlara. Seçkin şey geldi. Kaplama ya, kaplama geldi. Bir türlü adını <laughs> bulamıyorum. Neyse sağlık olsun diyorum. Nihayet internetim de yapıldı. Bunu da fark etmişsinizdir zaten. Ee, yedi gün mü sekiz gün mü boyunca iki günde iki, iki tane olmak üzere konuşamıyorum bu arada, onu fark ettim şu an. Video attım kanala. on üç çift sıfır ve on sekiz çift sıfırda gelmek üzere. Artık internetim var ve o videolar da geldi. Yani internetim olmadı ve video atamadım. O bir haftanın acısını çok güzel bir şekilde çıkarttığımızı düşündüğümden şimdi tekrardan on üç çift sıfıra günde bir videoya geri dönüyoruz. Onu da size söyleyeyim. Benim de X P takviyem var da neyse şu X P takviyesi olana girelim. Buradan destekten devam edeceğim elbette. Şu taraftan bir çıkarsak. Arkada evet birisi var, haritadan görmüştüm de size şey yapacağım diye şey yapamadım, bir saniye. Evet gençlik, tekrardan geldim. Ee, yeniden haritaya girmem gerekti. Biraz bir telefon görüşmem uzun sürdü de dolayısıyla da beni oyundan attılar. <laughs> Neyse tekrardan buradan geldik, sıfırdayız değil mi? Bari geçen sefer de gerçi kimseyi vuramamıştık ya. Oha nasıl vuramadım ya? Lan! Oğlum bize ayı olaylar.
Var mı senin peşinde takılıp da gelen birileri? Oğlum ayak sesleri geliyor. Ayak sesleri gelmese ben o vatandaşı alırdım da nereye gitti o?
Вижу их штурмовика!
Benim yaptığım gibi birisi de... Allah'ım bütün tuşlara basıyorum şu an, oyunu unuttum.
Вражеский разведчик!
Aa, ateş etmiyor. Ateş etmedi. Silahım ateş etmedi. Tutukluluk yaptı kesin. Ne güzel oradaydım ya. Oha, bizimkiler iyi gitmişler de. Gördünüz mü? Tutukluluk yaptı. <laughs> Allah'ım yok böyle bir şey.
We are losing objective Apples.
Hayatımda ilk defa başıma geldi. Ya tabii ki de tutukluluk yapmadı da silah çok garip bir şekilde ateş etmedi.
Там их разведчик!
Hadi oradan. Kaldır onları. Şu arkayı alamazsak A'yı daha korumamızın pek mümkünatı olmayacak.
Вот патроны, держи!
Orada bir şey mi gördüm?
We have lost objective Apples.
A'yı zaten koruyamıyoruz da. Burada birisi vardı. İnşallah ölmüştür. Biraz önce bana sıktı galiba. Bilmiyorum, mermi yakın da. Yakın geçti. Birileri bana sıkıyor. Kim nereden sıkıyor onu da bir görebilseydim. Bir ateş et bakayım bir daha. Gördüm galiba. Ama bir ateş etseydin keşke.
We have taken objective Apples.
Bu evin içinde miydi? Değildi galiba. Neyse, kazandılar bunu, ne yapalım? Oyuna da çok geç alıştık zaten, ısındık. Ben şu an ne kimseyi görebiliyorum ne de vurabiliyorum. Ayt be, onu ben vuracaktım ya. üçe bir. En azından çok ölmedik. <laughs> Öyle düşünelim. Neyse. O te- telefon konuşması böldü hep. Gerçekten beni bayağı bir böldü o. Bir saniye. Tamam. Kaydı kontrol ettim de. Allah, paranoyak oldum iyice ya. Yok böyle bir şey.
Merlin altmış altı. Merlin mi? Bu ismi ben bir yerde hatırlıyorum. Nerede acaba? Bir oyunda daha duydum herhalde. Tabii ki de ödül olmaz. Bu arada dün e, şey söylemiştim ya, dün diyorum. Geçenki videoda çok güzel gözcüde de ilerledi. yirmiye getirdim bunu da. Şimdi şu Sığıye ile gözcüyü elliye çıkarmayı düşünüyorum. Uçak zaten atla eh, hiç yani. Uçak sıfırım, atla eksi birim yani. Şu yine iyi de bu çok zor artıyor ya. Gerçekten çok zor art- artıyor. Yoksa hafif tankta benim öldürmelerim güzel. İyi öldürmelerim var ama dediğim gibi zor artıyor. Uçakta da bir ağır bombardıman uçağını almıştım bir kere. Ee, Monte Grappa haritasındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Onda güzel kill almıştım. O sayede biraz arttı da. O da zor yani. O, o, o uçağı da sevmiyorum. Ne dönebiliyoruz ne başka bir şey yapabiliyoruz. Şuradan ben şu teleskobu alıp ön cephede nasıl on dört ha? otuz altı dakika kalmış. Bir tur akın oyna. Farklı modlara da bakabiliriz ya. Niye hiç farklı modlara bakmıyoruz? Çok niye bu kadar şey çıktım?
Das ist ein Sturmsoldat!
Orada biri var. Ya bütün düşmanlar oradan gelecek zaten ama orada biri var yani, haberiniz olsun. Hadi oradan. E ben kaçayım. Ah, bir şeyler oluyor ya bana. Ne oluyor? Oğlum Livens havanı mı? Ha, ben de neyse biz C'ye gidelim. Gözcü olarak oynayacağım. Ya da A'nın arka saf yok ya, C'ye gidelim. Ee, şu taraftan oradaki tank mı? Oha, onu ta ben buradan nasıl vurdum? O tankmış ya. Ben az önce tanka sıktım bu arada. Farkında mısınız? Fark ettiniz mi? Doldur. Çık bakayım. Bu tüfeğe çok az mermi koyuyorlar. <laughs> Tek derdim bu şu an. Eğer vatandaşlar buralara gelirse takılmaları açısından şöyle tuzaklar bırakalım.
Das ist einer ihrer Soldaten!
Lan nasıl vuramadım? Right. Şunu bir doldurayım. Az önce vuramadığım için şey olmadı. Şu öldü mü ya? Ölmüş. Ah! Sanki çok mermi varmış gibi bir de ona mermi harcadık ya.
Hmm, sen de öldün. Arkadan gidelim. Tank geliyor. Şununla mı gitsek? Ay dur. Ah neyse tank geliyor ya. Geleceği varsa göreceği de var. Konuşamıyorum. Göreceği de var. Hmm. Şimdi arkadaşlar. Tankı bir alalım ya. Şu tankı bir alalım ya. Almayalım mı? Almayalım mı?
We are losing objective Charlie.
Yok edilen vasıta diyor. Right. Çok iyi oldu ha o tankın buraya kadar ilerlediği ve benim onu aldığım. Bakayım. Mermisi de full bunun. Devam arkadaşlar. Durmak yok. Ama burada kaç kişiyiz ha? Senin var ya pekmezini çıkarırız buraya. O tankı patlattık da şey alamadık ya. Kill alamadık tanktan. Hmm. Orada birisi var ama benim onu buradan vurmam olanaksız. Bir mermim tutmadı herife. Bir şarjör boşalttım. Bir mermim çıkmadı. Şey tutmadı. Çıkmadı diyor. Sen nesin? Gözcü müsün? Değilsin herhalde. Bakayım, neyse boş ver. A'ya gidelim. Yakın taarruz kullanalım. Haha.
We have lost objective Apples.
Biraz kase attım ama intikam bonusu dedi. Bonusu. Bombaları burada kullanmazsak nerede kullanacağız? Ha, şu tank için kullanabilirdik. Bana mermi verin. Oh. Haha, yüzde bir canım gitti. Onu bile beceremiyorsunuz doğru düzgün. Bombaları harcamasaydık çok daha iyi olabilirmiş de. Orada birisi yok değil mi? Ya şeyim yok ya. Ne bombam var ne başka bir şeyim. Yapma yapma. Yapma. Oo, şunu tak bakayım. Tak şu maskene.
We have taken objective Apples.
Vallahi geberiyordum ha. Arkadaşlar bakın benim mermiye ihtiyacım var. Bu böyle olmayacak. Ya o tankı yıkabilirim. Allah. Elimde hiçbir şey yok ya. Yok mu şurada bir yiğit mermi koyacak?
Halfway there, we have the upper hand.
Vay anasını ya.
Kimseyi de göremiyoruz.
Da drüben, feindlicher Späher!
Gördüm birini de. Ön saflara mı gitsek acaba? Ne yapsak? Burası çok sıkıntılı. Hiçbir şey yapamayacağız buradan.
We have lost objective Freddy.
Arkadaş ne bombam var ne başka bir şeyim. Şu şeye. Oit. Ya şimdi koşacağım oraya doğru. Eh, yirmi iki canı kalmış. Ne? Oğlum bizim... Ne oldu ya buraya? Biz arkada A'yı savunurken ne olmuş buralara? Şu an D'ye daha yakınım ama.
We have lost objective Edward.
Ama D'yi aldık. Ne olmuş ya? Ha, bende bu silah mı var? Bu silah varsa burayı siz aldınız zaten. Buradan ben B'ye gideceğim de.
Da ist ein Späher!
Nerede? B de mi bizde şu an?
We are losing objective Duff.
Al al. Mermi sandığı bıraktım oraya. Git kullan onu. Yemezler. Ama galiba bunu yiyeceğim herhalde. Gelmeyin. Elimde fırtına yok. Ah ya, sen beni burada nereden biliyorsun?
We have lost objective Duff.
Geldi vurdu beni gitti. Ayrıca niye ben şu fırtınayı almadım? Fırtınayı alsaydım dalardım.
We have lost objective Apples.
Neyse D'ye gidelim ya. B'de o bir kişi var, onlar halleder onu orada. Ben oğlum bazen oyun bug'a giriyor. Siz de fark, fark ediyor musunuz bunu? Ya şimdi var ya ağır konuşacağım olmayacak. O adamlar her yerde. Allah'ım. Lan bırak şunu, bütün tuşlara basma.
Hier, frische Munition!
Yeter, bıktım kendimden ya. Tüm tuşlara basıyorum. Arkada biri mi var arkadaşlar?
Ne bileyim ses geliyordu. Ateş ederek gideyim dedim ama olmadı.
Hat jemand Munition bestellt?
Niye dörde dördüz ya? Bu kadar kötü olamayız. Olamam. D'yi siz alın bakayım. Benim biraz adam vurmam lazım.
We have taken objective Duff.
Allah Allah.
We have lost objective Charlie.
Ich sehe einen Sanitäter.
Aldım mı onu?
Munition, greif zu.
Biraz puan alayım bari. Ne yapayım?
We have lost objective Butter.
dörde dört ne demek ya? C'ye gitti. C'ye gitti. Lan sen benimsin ya. Ah! Hiç görmedim o bombayı attığını. Çok kötü oldu vallahi bu ya. Hiç hiç istediğim gibi gitmedi.
We have taken objective Freddy.
Ich habe hier einen feindlichen Späher.
Şu anda da beşe beş oldum değil mi? altıya beş güzel. C'ye bir gidelim mi? Arkadaşlar artık D, E, F'yi aldıysak. Aa, tank var orada. <laughs> Çok kötüyüm. Niye şu an böyle gidiyorum? Şu an çok berbat bir şekilde ilerlediğimin farkındayım ama şurada doğamıyorduk değil mi? Yok. Ya o tankı alacağız ya da o tankı alacağız. Bunun başka izahı yok arkadaşlar. Böyle patlarsınız. Şimdi C'ye mi gitsem, D, E, B'ye mi gitsem çok kararsızım bu konu hakkında ama.
We have lost objective Edward.
Lan öl yani lütfen. Ay şerefsiz ya.
Yakmış oraları da. Gelme gelme gelme. O bombayı da attım say ne olur. <laughs>
We are losing objective Duff.
Ya bırak, kaybettik zaten. Bu ne böyle, ben bir el daha atacağım. Hiç istediğim verimi alamıyorum şu an yani. Kaya da gidiyor. Böyle iş mi olur?
Feindlicher Panzer!
<laughs> Orada bir panzer gördüm.
Granate raus, Köpfe runter!
Çabuk doldur, çabuk doldur, çabuk doldur.
We have taken objective Charlie.
Ah, arkadan da geliyorlar. Sevmiyorum işte o zaman bu silahı kullanmayı. Neden böyle oluyor biliyor musun? Şu an çok kasıyorum o yüzden. Kasmaktan kastım ne derseniz.
We have lost objective Freddy.
Şimdi bir önceki bölüm... Abi beni nereden başlattın ya?
Da ist ein Panzer!
We have lost objective Duff.
Bir önceki video kaybettim ya. Şu an o yüzden biraz böyle bir şeyim.
Frische Munition.
Ah! Niye tabancayı alıyorsam elime? Rehavete kapıldım o yüzden. Acı o tankı orada patlatma, patlatamazsak.
We have one objective remaining.
Hey, yapma yapma. Vallahi er- erken bitecek ha savaş o zaman. Böyle ateş ede de çıkarsan asker. Oha. O kadar da değil. Ah! Şeyi de kaybedersek gittik. Yapma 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 yapma.
We have lost objective Charlie.
Tamam, en azından E'yi ve B'yi alıyoruz, öyle düşünelim. Şu tanka...
We have taken objective Edward.
Ulan beni vurmayın. Beni şu an vurmayın. Right! Patlatın şunu ya. Al şu F'yi. Bu nedir? on ikiye on. yedi bin puanı var ama öldürme skorum çok kötü.
We have taken objective Apples.
Hoş geldin canım. Burada birini gördüm sandım da. Kimsecikler yok.
Önde ilerliyorum.
We have taken objective Freddy.
D'ye de girdim de birileri geldi. Neredeler? Bakayım.
We have lost objective Apples.
Boş ver A'yı şu an. Dur şu D'yi bir alalım önce de. Merhabalar canlarım. D'yi siz alırsınız artık ya. Sıkıldım, C'ye gidiyorum ben. <laughs> Siperlerden çıkmayacaksın. Ben yanlış sipere girdim ya.
We have taken objective Duff.
Çık çık siperden çık, yürü. Aslında şu sol taraftan gelirler de. Acaba diyorum o evi yıkabiliyor muyuz şuradan ya? Çünkü öldürme yardımı sayesinde en azından. Nasıl geri püskürttük ama düşmana? Ben pek bir şey yapamadım ama.
Schickt dir eine Granate.
Şu arka tarafta birinin durması <laughs> lazım falan deyip arkaya gidiyormuş. Merhaba canım. Sen havaya kime sıkıyorsun ya?
We have taken objective Charlie.
Hier ist eine Granate.
Gitti o gitti.
Ich werfe eine Granate.
Ben patlattım hem de. Palet devre dışı mı? Ah!
We have lost objective Edward.
<laughs> F'yi kay E'yi kaybediyoruz. Neyse tamam, kazandık zaten artık inşallah. Olsun yine de E'yi kaybetmedi. D, D de gidiyor. F de gidiyor. Oh!
Seht ihr den? Sturmsoldat!
Lan! Oğlum yemin olsun var ya şimdi.
Da vorne ein Sanitäter!
Neredeler?
We have lost objective Freddy.
Evet de burada bir kişi değiller. Göremiyorum ki kimseye. Adamlar pusuyorlar. Sağa sola öyle bir pusuyorlar ki.
We have lost objective Duff.
C'yi mi savunsak acaba şimdi diyeceğim yani. Allah! Ay çok korktum. Tabii şunu geç artık şu bölümü. Yeter. Çekil. Sıkıldım. Hepinizden sıkıldım. Adamlar tanklarıyla zaten. O dört asker de gidecek şu an.
Arkadaşlar evde değiller. Şu taraftalar. Birini yaktım. Güzel yaktım da ölmedi ya.
Bin ich auf ne...
We have one objective remaining.
O tankı biraz geç fark ettik. Olsun. Hadi kazanalım artık. O kadar geç şey yapıyor ki B'ye gideyim bari de. Son belki bir iki kişiyi vururum. Yok. Amons olursa oynarım. Öteki bölüm gelirse videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, o halde <laughs> biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmında video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da bu ve bunun gibi değişik tarzda oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu bölüm biraz böyle çalkantılı, garip grup bir şeyler oldu ama olsun da artık bir sonraki videoda bunu telafi ederiz. Kendinize bakmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.